Bak, büyüğünü de patlattın.
Gel
Aa.
Arkadaşlar çok balonlarım var.
Sidra, ne kadar çok balonların var senin. Ne yapacağım bunları?
Şişireceğim.
Şişireceksin mi?
Hı hı.
Şişirmeyi biliyor musun?
Evet.
Şu balonlarına bir bakalım senin ya. Aa, bunlar da küçük balonlar mı?
Evet.
Hangisi büyük bize gösterir misin? Şu mu büyük? Bunlar mı büyük?
Hı hı, bir de o büyük.
Şunlar mı çok büyük bir de? O zaman bize sırayla şişirir misin?
Evet. Tamam.
Şişirmeyi biliyor musun?
Evet.
Şuradaki köpek kimin Sidra?
Benim.
O da senin mi? O da senin gibi pembiş giyinmiş.
Evet. Ama onun elbisesi sıkmıyor. Niye şişiremiyor?
<laughs> Sanki şişmiyor değil mi?
Yok büyük.
Tamam, ben şişireyim kızım. Ben şişireyim şimdi. Sonra devam edelim. Her birinden birer tane şişireyim kızıma. Tamam mı? Hı. Hadi Sidra, bize şişirir misin onu?
Tamam.
Şişir, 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 şişir. <laughs> Çok mu sert? <laughs> Tekrar tak, tekrar tak, bir daha şişir. Heh, çok güzel şişiyor Sidra. Çok güzel şişiriyorsun. Aferin sana. Şimdi onu bağlayayım ben. Tamam mı?
Tamam.
Sen bağlayamıyorsun değil mi?
Evet.
Ben bağlayayım kızıma. Evet kızım, bağladık mı onu?
Evet.
Göster bakayım bize o balonu. Oo, kocaman olmuş bir de. Onu bu tarafa alalım. Bir tane de uzun şişirir misin?
Tamam.
Uzun şişirmeyi biliyor musun?
Evet.
Bakalım biliyor musun?
Aha şişiyor. Ama geri indi. <laughs> Sidra küçük balondan mı şişireceksin? Bundan mı şişireceksin?
Evet.
Bakalım şişirebilecek misin? Aha. Şişiyor, geri iniyor. Patlayacak. Patlayacak manyak. Az daha patlayacaktı Sidra. Bağlayayım mı?
Evet.
Tamam, şimdi hemen bağlayayım, devam edelim. Evet Sidra, ondan da şişirdik. Şimdi hangisinden şişireceksin?
Şimdi
Gene mi küçük şişireceksin?
baba. Evet. Kırmızı da.
Yeşil olmasın o. Sanki yeşile daha çok benziyor. Sidra sanki o patlayacak. Bırak uçsun. <laughs>
Tamam. Bırakayım.
Bırak bakayım. Aa! Nasıl uçtu? Sidra bir tane de büyük şişirip bırakır mısın? Nasıl olacak bakalım.
Ama ben yapamam ki.
Yaparsın. Bak şundan da bir tane şişirmeyi dene. Hem de sarı şişir bize. Hadi bakayım.
Tamam.
Güzel takamadın sanki. Güzel takarsan sen şişirebilirsin. Oo, kocaman oluyor Sidra.
Bırakayım.
Dur bakalım, bırak bakayım ne olacak. Aa! Sidra uçtu o ya. Nereye gitti?
Araba.
Aa, sehpanın üstüne gitmiş.
Bu nasıl? Baba.
Hadi bakalım, başla Sidra.
Ayak. Ayak.
Bakalım, bize bir göster bakayım. <laughs>
<laughs>
Aa, ikinci balonun da yanına koy onu da. Bir tane de büyük balona çizer misin Sidra?
Niye? Bu.
Büyük balona çiz. Bak burada büyük balonlarım var. Şuna çiz. <laughs> Buna çizer misin?
Ama o küçük. Bu bak, bu boyanmaz ki.
O boyanmaz mı?
Evet. Sen de bu da boyanır. Bu boyanır zaten. Bak. Bu.
Ne çiziyorsun?
Bunu çizdim.
3 tane mi burnu var onun?
<laughs> Bir bak.
Bakalım, göster bakayım.
Göstereyim.
Elini çek ki görelim. Elin üstünde nasıl göreceğiz? Bu ne Sidra? Bu tavuk yumurtasına benziyor.
<laughs> Tek ayak. Dur başka şeyde.
Evet, ucunu açtık. Şimdi Sidra şişirmeye başlıyor.
Bırakayım.
Bırakmak mı istiyorsun?
Evet.
Bırak bakayım o zaman.
<laughs> Televizyona değdi.
<laughs> Televizyona değdi ya. Ama dikkat et, tamam mı?
Bunu yaptık, şimdi bu.
Küçük mü şişirmek istiyorsun gene?
Hem de asık yani.
Açık mavi mi o?
Evet, asık mavi. Bırakıyor.
Bırak bakalım. Aa, nereye gitti ya? Yanımıza gelmiş. <laughs>
Sen yanına hem de. <laughs> Gene yapıyorum bu küçükten.
Hadi. Aa, bırakamadan indi. <laughs>
Bırakıyorum.
Bırak bakalım.
Tamam. Yok.
Aa, koltuğun arkasına gitti ama. Bir şey olmaz. Orada kalsın.
Niye?
Orada kalsın. Gel bize büyük bir tane şişirir misin? Sarı şişir bize, sarı.
Ama sen
Şundan, şundan sarı.
O.
Hı hı, sarı olsun. Evet, olur.
Tamam. O da sim. Yambuğu kapalı.
O da mı kapalı?
Evet.
Tak, tak içine.
Açtım baba.
Açtın mı? Pompaya tak. Pompayla da açılabilir.
Açtım bak.
Tamam.
Bak girdi.
Çok şişir. Kocaman olsun Sidra. Çok şişir dedim ama.
Bırakıyorum.
Bırak bakalım.
Biraz şundan şişireyim bak.
Ondan mı şişirmek istiyorsun?
Evet.
Tamam, olur.
Biraz kapata kapata götürmüşler bir de.
Hep balonların uçları kapalı değil mi?
Evet. Hepsi kapata kapata getirmişler.
Sakin ol Sidra, ne kadar hızlı şişiriyorsun öyle.
Bırakıyorum.
Bırak bakalım.
Nasıl oldu o öyle? Havada oldu. Sen gibi. Bu da bunun aynısı bak.
Sidra, oradaki makası bir verir misin?
Niye?
Ayağının yanında hemen bir makas var.
Ah.
Bak bakalım. Bak makasa.
Ya.
Balonu niye attın?
Ama ben patlatmak istemiyorum. Korkuyorum.
Korkuyor musun balon patlayınca? Tamam o zaman.
Bu minicik şişi sonra patlatır. Al bunu patlat.
Al sen patlat o zaman. Al bakalım.
Ama korkuyorum.
Korkuyor mu ama?
Evet.
Ama sen patlatacaksın zaten. Bence korkmamalısın.
Korkuyorum.
<laughs> Korktun mu? Tamam o zaman. Tamam o zaman patlatmayalım.
Tamam.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ya.
Balonların içine biraz su koyalım. Su oldu mu sen patlatabiliyorsun değil mi? O zaman korkmuyorsun.
Evet.
O zaman şimdi ne yapalım? Gidelim su koyalım içine, çok yapalım. Sonra videoya devam edelim.
Baba bak. Babacığım benim aklıma bir sorun geldi.
Aklına bir sorun mu geldi?
Evet bak böyle oldu bak.
Aklıma bir fikir geldi diyecektin herhalde. Değil mi? Hadi o zaman su doldurup sonra tekrar videoya kaldığımız yerden devam edelim. Tamam? Hadi patlatmaya başlıyoruz. Hadi patlat bakalım Sidra. İçinde patlat Sidra. Patlat, patlat, patlat.
Tamam burada ama.
Oradan mı patlatmak istiyorsun?
Evet.
Hadi patlat.
Anne dur dur bak bunu da patlatayım bak. Küçük.
Onu boş ver, diğerlerini patlat Sidra.
Yok yok.
Onu mu patlatmak istiyorsun?
Evet bak.
Tamam.
Zaten galiba.
Hadi patlat. Aa.
Sıra gidiyor.
Hadi diğerine geç, diğerine geç.
Bu.
Olur. Patlat bakayım, o büyük bak.
Ya ya. Korkuyorum ama böyle.
Aa. Hadi çabuk diğerine. İçinde patlat, daha zevkli oluyor Sidra.
Bu da.
Burada, burada bak, direkt batır, nasıl patlayacak şimdi.
Bu da.
Hı hı.
Tamam.
Bak. Gördün mü?
Ya bak istiyorum.
Aa, o da patladı.
Şimdi bu. Biterse onu ararım.
Hı hı.
Hı.
Direkt orada da batırabilirsin.
Bu.
Hı hı.
Ama ya patlarsa?
Bir şey olmaz, patlasın. Hepsi patlayacak zaten.
Ama korkarım.
Hadi patlat kızım, hadi.
Şimdi gitmesin.
Hadi bakalım. Aa, patlattı.
Bitti ezan zaten.
Hı hı.
Hı hı.
Ezan okuyunca bekledik biz.
Hı hı. Ezan bitti.
Evet. Tamam.
Hı.
Büyük balonları da patlatır mısın?
Ama korkuyorum.
Bir tane dene. Hiç de korkunç değil.
Hı, korkuyorum.
Bak o önündekini dener misin, o turuncuyu?
He bak bu.
Tamam. Bak. Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Hadi bakalım diğerini de. Aa. Aa. Diğer büyüklerini de patlat bakayım.
Niye?
Bir tane de büyük patlat bakayım.
Ya <laughs> korkuyorum.
Korkma kızım. <laughs>
Bu da küçük bak. Bu da değil. Bu da diyorum bu yine. Tamam.
Tamam bakayım. Dikkat et, eline batırma sakın. Tamam.
Sırası geldi.
<laughs>
Tamam. Ama düşmesin.
Tamam, onlar da yok. Onlar bitti Sidra.
Küçük geldi.
Hadi patlat patlat.
Küçük. Bunda var bak. Zirvesi bu çıktı. Bunda var.
Hadi büyükleri de patlatır mısın artık?
Yeah.
Bak büyüğünü de patlattın.
<laughs> Gel ya.
Aa. Aa.
Ona bak. Bu da. Bu işte. Onda var. Hemen de patlatıyorum ha. Küçük geldi.
Güzel mi?
Evet. Bu gene de güzel.
Aa, yok oldu birden.
Evet bak. Bu yok olmadı. Geldim bak. Çok güzel bak.
Hadi kalanları da patlat.
Ne bu
6 tane kaldı.
patlamadı?
Tamam, o patladı kızım, patladı. Bekle.
Tamam.
Onu dışarı at.
Niye?
Dışarı at, yerde patlasın. İğneyi ver bana.
Ama kork. Öyle yapmak istemiyorum ya ben.
Tamam o zaman.
Tamam.
Hadi patlat, kalanları da patlat, videomuzu kapatalım. Tamam.
Bitmedi, bunlar var.
Balon eline mi yapıştı?
Hı hı.
Suyun içinde mi patlatmaya çalışıyorsun sen?
Hı hı.
Ha, yok oldu birden bak, gördün mü? Bir tane de burada kaldı.
Ne?
Burada. Hadi onu da patlat, kapatalım.
Aşağıda başka da var. Orada şişe kalır.
Olur.
Tamam.
Bir dahaki videoda da bir sürü ondan şişirelim. Hadi bay bay. Sidram. Hadi bay bay yap.